Merhaba arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kök 89 ile kök 104 sayılarının yaklaşık değerlerinin toplamı hangi tam sayılar arasında olabilir diyor sıradaki sorumuz. Şimdi ben yine bu iki kareköklü sayının yaklaşık değerlerini bulmalıyım. Kök 89 hangi aralıkta buna bakacağım. 89'dan önceki en yakın tam kare sayı 81'dir. Kök içerisinde yazıyorum. 89'dan büyük en yakın tam kare sayım da 100'dür. Kök içerisinde yazıyorum yine. 89'un 81'e 100'e göre daha yakın olduğu burada çok belli. O halde ben tahminde bulunurken bakın şöyle yapalım. Kök 81'in değeri 9'dur. Kök 100'ün değeri 10'dur. Tam ortada 9.5, 9.5 gibi bir değerim var. 9'a daha yakın olduğum için ben 9.5'tan daha küçük bir yerde bir tahminde bulunmalıyım. Mesela 9,4 diyebilirim. Bu durumda kök 89'un yaklaşık değeri için 9,4 yazmamız yanlış olmayacaktır. Şimdi de 104'e bakalım. Kök 104. Kök 104 de kök 100 ile kök 121 arasında olacaktır. 104'ün yine 100'e yakın olduğu burada çok bellidir. Bu durumda 10 ile 11 arasındaki tam sayılardan en ortadaki değerim 10 tam 10'da 5 yani 10,5. 10'a daha yakın olduğum için 10,5'tan küçük bir değeri almalıyım. Ne alabilirim? 10,3 alabilirim. O halde kök 104'ün yaklaşık değeri 10,3 olabilir. Bu yaklaşık değerlerin toplamı hangi tam sayılar arasında bunu soruyordu bize. 9,4 ile 10,3'ü toplarsak eğer bakın 19,7 olacaktır ve 19,7 değeri 19 ile 20 arasında bir sayıdır. Cevabımız haliyle Ceyhan seçeneği olacaktır.
Sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıdaki kareköklü ifadelerden hangisinin yaklaşık değeri 17 ile 18 tam sayılar arasındadır? 17 ile 18 arasında olmasını istiyorum. 17'nin karesini hatırlayalım. 289'du. Bu durumda 17 yerine kök 289'da yazabilirim. 18'in karesini hatırlayalım. 324 idi. Bu durumda 18 yerine kök 324 yazabilirim. O halde benim sayımın bu iki kareköklü sayı arasında olması gerekiyor. Seçeneklerimde bu aralıkta olan sayım kök 310'dur. Bursa seçeneği doğru cevap olacaktır. Kök 125 ile kök 275 köklü ifadeleri arasında yer alan doğal sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Kök 125. Bakın kök 125'ten önce kök 121 vardır. Yani 11 vardır. O halde kök 125'ten daha sonraki doğal sayı olarak 12'yi alabilirim. 13, 14 şeklinde devam ederim. Bakın burada üst sınırımıza bakalım. Kök 275. Acaba kök 275'ten önceki sayım kaç olabilir? Buna en yakın tam kare sayım 256'dır. Karekökü 16'dır. O halde kök 275'ten önceki doğal sayım 16 olacaktır. Bakalım bu aralıkta yazmadığım 14, bir 15 kalmış zaten. Onu da yazalım. İşte bu iki kareköklü sayı arasında yazabileceğim doğal sayılar 12, 13, 14, 15 ve 16'dır. Bunların toplamı istenmiş benden arkadaşlar. Bu toplamı alırsam sonucu 70 olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan olacaktır haliyle. Evet, sırada bir sayı doğrusu üzerinde verilen bir sorumuz var. Sayı doğrusunda oklar ile gösterilen K, L, M sayılarına karşılık gelen köklü ifadeler aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuz. Şimdi bakalım. K sayımız 10 ile 11 arasındadır. Bakın 11'in karekökünün karesinin affedersiniz 121 olduğunu biliyorum. Yani 11 yerine kök 121 yazabilirim. O halde K sayısı kök 121'den küçük bir değer almalıdır. Bakalım bütün seçeneklerimde kök 121'den küçük değerler olduğunu görüyorum zaten. Devam ediyorum. L sayıma bakıyorum 13'ten büyük. 13 kök 169 olarak yazılabilecek. Bu durumda L sayısı kök 169'dan büyük olacaktır. Bakalım L'ye. Dolayısıyla bunlar daha küçük. Adana ve Bursa olmayacaktır. Kök 169'dan büyük iki seçeneğim Bu ikisi olabilecektir. M'ye göre artık sonucuma karar vereceğim. 14 ile 15 arasında 14'ten biraz büyük, yani kök 196'dır 14'ün değeri. Kök 196'dan büyük olmasını bekliyorum. Seçeneğime baktığım zaman bu daha küçüktür. Kök 198, 196'dan büyük bir değerdir. Cevabımız Denizli olacaktır. Evet, şimdiki sorumuzda bir karekök içerisinde üslü sayıyla karşılaştık. Bu ifadenin aşağıdaki kareköklü ifadelerden hangisine eşit olduğu soruluyor. Önce biz 27 üzeri 7'yi üslü sayı olarak ifade edelim. Bakın hatırlayalım, 27'yi 3 üzeri 3 olarak yazabiliyoruz. Bunun tekrar 7. kuvvetini alıyorum. Bir üslü sayının tekrar üssünü aldığım zaman üstlerimi çarparım. O halde 3 üzeri 7 ile 3'ü çarptığımda 3 üzeri 21 olacaktır. O halde karekök içerisinde artık ben 3 üzeri 21 yazabilirim. 3 üzeri 21'in karekökünü alırken üssümü çift yapmaya çalışıyorum önce. 3 üzeri 20 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazabileceğim. Çünkü üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken üslerimi topladığımda tekrar 3 üzeri 21'e eşit olduğunu gördüm. Burada 3 üzeri 20'yi 3 üzeri 10 çarpı 3 üzeri 10 şeklinde görebilirim. Çarpı 3 üzeri 1. Yani 3 üzeri 20 dediğim 3 üzeri 10'un karesidir aslında. Bu 3 üzeri 10, iki tane 3 üzeri 10 dışarıya bir tane 3 üzeri 10 olarak çıkacaktır. Kök içerisinde 3 kalacaktır. Cevabımız 3 üzeri 10 çarpı kök 3. Aşağıdaki kareköklü ifadelerden hangisi 5400 sayısının a kök b şeklindeki gösterimlerinden biri değildir diyor sorumuz. Yani demek ki bir kareköklü sayının a kök b gösterimleri birden farklı olabilir. Şimdi bu gösterimlerden bazılarını yazalım. 5400 dedim. Çarpanlarını yazalım. Mesela 54'ü 9 çarpı 6 olarak yazalım öncelikle. Sonraki iki sıfırı da 100 çarpanı olarak görebilirim. Bakın böyle yazdığımda 9'u dışarıya 3 olarak çıkarırım. 100'ü de kök dışına 10 olarak çıkarırım. 6 kök içerisinde kalır. Yani 30 kök 6 benim yazabileceğim A kök B değerlerinden biridir. A seçeneğinde 30 kök 6 zaten verilmiş. O halde bu var. Devam edelim.
Şimdi bakın burada ben sadece 100'ü de kök dışına çıkarabilirim. 100 kök dışına 10 olarak çıkacaktır. Diğer çarpanlarım içeride kalacak. 9 çarpı 6 54'tür. 10 kök 54, bu da zaten Bursa seçeneğinde vardır. Devam edelim. Şimdi isterseniz sadece bu sefer de 9'u dışarıya çıkaralım. 9 dışarıya 3 olarak çıkacaktır. Diğer iki sayı içeride kaldığında çarpımı 600 olacaktır. 3 kök 600 başka bir A kök B ifademdir. Bakın Denizli seçeneğinde katsayı 3 vermiş ama karekök içerisindeki sayı yanlış olarak verilmiştir. Dolayısıyla Denizli seçeneğim yanlış olacaktır. Ceyhan'a da ulaşabiliriz arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Nasıl ulaşalım? Karekökün dışına 6'yı çıkarmak istiyorum madem. Bakın ne vardı? 9 çarpı 6 vardı. Karekök dışına 6 çıkarmak istiyorsam bir 36 çarpanı görmeliyim. O zaman 100'ü 4 çarpı 25 olarak gösterebilirsiniz. 9 çarpı 4 36'dır. Karekök dışına 6 çıkar ve kök içerisinde 6 çarpı 25 150 olarak kalır. Bu da zaten Ceyhan seçeneğinde bulunmaktadır. Dediğim gibi cevabımız Denizli olacaktır. Evet, sıradaki sorumuzda Uzay, Çağla, Emre, Kuzey ve Ege'nin konumları yukarıda verilmiştir. Uzay'ın Çağla'ya olan uzaklığı 6 kök 2 birim. Emre'ye olan uzaklığı 5 kök 3 birim. Kuzey'e olan uzaklığı 6 kök 3 birim ve Ege'ye olan uzaklığı 4 kök 5 birim olduğuna göre uzaya kim daha yakın konumdadır diyor. Bakın bu soru bir sıralama sorusudur. Uzaya kim daha yakın konumdadır derken hangisinin mesafesi daha kısadır demek istiyor. O halde ben buradaki kareköklü sayılarımı sıralamalıyım. Sıralama yaparken biz A kök B şeklinde verilen bir sayıda katsayıyı kök içerisine alıyorduk. A'yı kök içerisine karesini alarak alıyorum ve içerideki B ile çarpım haline geliyor. Bu durumda her bir kareköklü sayımı bu şekilde kök içerisine alacağım önce. Uzayın Çağla'ya olan uzaklığı 6 kök 2 idi. Burada 6'yı kök içerisine alırsam karesini alarak aldığımda 36 olacak. 36 çarpı 2'den kök 72 olacak. Yani Çağla'nın uzaklığı kök 72 olarak da yazılabilir. Emre'nin uzaklığı 5 kök 3. Bakın 5'i kök içerisine 25 olarak alırım. 3 ile çarptığımda kök 75 olacaktır.
Emre'nin uzaklığını kök 75 olarak da yazabilirim. Devam edelim. Kuzeyin uzaklığına bakalım. Onu da şöyle yazmak istiyorum. Kuzeyin uzaklığı 6 kök 3. 6'yı kök içerisine karesini alarak 36 olarak aldığımda ve içerideki 3 ile çarptığımda kök 108 olacaktır. Bu durumda kuzeyin uzaklığını kök 108 olarak da yazabileceğim. 4 kök 5 sayımızda 4'ü içeriye karesini alarak yazdığımda 16 olacaktır. 5 ile çarptığımda da kök 80'i verecektir bana. Bu durumda uzayın Ege'ye olan uzaklığı da kök 80 olarak ifade edebilirim. Şimdi artık sıralayabileceğim. Buradaki en küçük değer kök 72'dir. Sonra kök 75'tir. Sonraki uzaklık kök 80 ve en büyüğü de kök 108 olacaktır. En kısa uzaklığı istiyorum arkadaşlar. Kime daha yakın konumda dediği için kök 72 metre uzaklıktaki Çağla'dır. Bu durumda Çağla uzaya en yakın konumdadır diğerlerine göre. Evet, şimdiki sorumuzda kök içerisinde 360 eşittir a kök b şeklinde oluşacak köklü ifadeler için a yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı isteniyor. Daha önce de dediğimiz gibi bir köklü ifadeyi a kök b şeklinde yazmak istediğimiz zaman birden farklı a kök b gösterimlerini yazabiliriz. Bunlardan hepsini yazacağız. Bakalım. 360'ı öncelikle 36 çarpı 10 olarak düşünelim. Bakın ben bunu kök 36 çarpı kök 10 gibi düşünmeliyim. Kök 36'nın değeri 6'dır. Kök 10 aynen kalacaktır. O halde 6 kök 10 şeklinde yazabilirim. İşte A kök B şeklinde yazdık. Devam edelim. Başka ne şekilde yazabilirim? 36'yı 9 çarpı 4 olarak düşünelim. Bu durumda sadece 9'u kök dışına çıkarmak istiyorum. 3 olarak çıkar ve 4 ve 10 kök içerisinde çarpım olarak kalır. Çarparsak 40. 3 kök 40 başka bir a kök b yazılışıdır. Ben burada 9 yerine 4'ü de kök dışına çıkarabilirim sadece. Sadece 4'ü kök dışına çıkarırsam 2 olarak çıkar. Diğer iki çarpanım 9 çarpı 10 olarak yani 90 olarak kök içerisinde kalır.
Başka bir kareköklü yazılışım ise 1 çarpı kök 360'tır. Bunu da unutmayalım. Katsayım 1 de olabilecektir çünkü. A yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı istenmişti. Şimdi A kök B şeklinde yazıyorum. Yani karekök dışına çıkan A katsayılarını arıyorum. Bunlardan biri 6 idi. Diğeri 3'tü. Diğeri 2 idi. Sonuncusunu da 1 olarak almıştık. Bunların toplamını istiyor. 6, 3 artı 2 artı 1. Toplarsak arkadaşlar 12 olarak bulacağız. Cevabımız Denizli olacak bu durumda. Evet, sırada kareköklü sayılarda bir çarpma işlemi var. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. 4 kök 2 çarpı, bakın 108'i, kök 108'i a kök b şeklinde yazmak istiyorum. O halde 36 çarpı 3 olarak yazalım. Burada çarpanları yazarken çarpanlardan en az birini mümkün olduğu kadar tam kare almaya çalışıyorum. Bu benim işime yarayacak çünkü. Artık 36'yı kök dışına çıkarabileceğim. Kök dışına 6 olarak çıkacaktır. 3 içeride kalacaktır. Şimdi iki tane kareköklü sayım var. Bunların çarpımında tam sayıları kendi aralarında çarparım. 4 ile 6'yı çarparsam 24. Kareköklü sayıları kendi aralarında çarparım. Kök içerisinde 2 çarpı 3 diyebilirim. Yani 24 kök 6 olacaktır. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Yine bir çarpma işlemi. Çarpma işlemini yapmak için kareköklü sayılarımı a kök b şeklinde yazmak beni rahatlatacak. Kök 12 ile başlayalım. Kök 12'yi çarpanları şeklinde yazmak istiyorum. Yine çarpanlarından birini tam kare yazarsam benim işimi kolaylaştıracak. 4 çarpı 3 olarak yazalım o halde. Bunu biz kök 4 çarpı kök 3 şeklinde görebiliyoruz. Kök 4'ün değeri 2'dir. 3 kök dışına çıkmayacaktır. 2 kök 3, 2 çarpı kök 3 demektir tabii bu aynı zamanda. Kök 81'in değerini zaten biliyorum. Kök 18'e bakalım. Kök 18'i de yine çarpanları şeklinde yazarken çarpanlarından birini tam kare almak istedim. 9 çarpı 2 olarak yazmam uygundur. Kök 9 çarpı kök 2 şeklinde yazabilirim bu çarpımı aynı zamanda. Kök 9'un değeri 3'tür. 2 kök içerisinde kalacaktır. 2 kök 2. Şimdi işleme geçelim. Kök 12 yerine artık 2 kök 3 yazıyoruz. 2 kök 3 çarpı kök 81'in değeri 9 olduğunu biliyorum. Kök 18 yerine de 3 kök 2 yazıp şimdi bu çarpma işlemini gerçekleştireceğiz.
Dediğimiz gibi önce tam sayıları kendi arasında çarpıyoruz. Bakın 9 kere 2 18, 18 ile 3'ü çarparsak 54 olacaktır. Kök 3 ile kök 2'nin çarpımı da bana kök 6'yı verecektir. 54 kök 6'dır cevabım. Yani cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşünceye kadar evde kalın, sağlıklı kalın.